Oo ustam, kolay gelsin.
Alp, senin ne işin var burada?
Bir arkadaşımızı ziyaret edelim dedik. Kötü mü ettik?
Yok yok, kötü etmedin. Gel sandalyeyi çek otur.
Otelde de bütün gün oturuyoruz zaten. Bari bir yardımımız dokunsun ya.
İyi dokunsun, al al. Al.
Ne haber Serkan, nasılsın?
Vallahi bu durumda nasıl olunuyor söyleyeyim.
Yani aslında üzgünüm ama belli etmeyeyim, kuyruğu dik tutayım diyorsun yani. Anlaşıldı. Serkan, bak bizim tarafta olağanüstü hal var. Hepimiz Alize ile sizi barıştırmayı deliler gibi istiyoruz. Ama nasıl yapalım, ne yapalım hiçbir fikrimiz yok. Hatta bu uğurda ilk kayıplarımızı verdik bile galiba.
Hadi ya, ne oldu ki?
Ya sizi barıştırma planı yaparken Bahattin'le Tuğçe birbirine girdi.
Allah Allah, benim niye hiç haberim yok bundan?
Baştan belliydi abi. İkisi de taraftarlık yaptı. Biri Serkancı, diğeri Alizeci.
Sen hangi tarafı seçtin?
Ben ikinizden tarafım. İkiniz de benim arkadaşımsınız.
Alize şu an buraya gelse bir sıkıntı olmaz yani.
<laughs> Yok be abi, ne sıkıntısı. Benim kimseden korkum yok ya. Ne olacak?
Ha, bunu söylediğin iyi oldu. Alize, senin burada ne işin var?
Alize mi? Ne Alize'si? Alize gelmedi de ne olur bak. Şu anda şaka yapıyorum da. Bak ben burada felç gibi bir şey oldum şu anda. Ha? Gel.
Gevşe Alp, gevşe, şaka yaptım tamam.
Ya böyle şaka mı olur abi ya?
Allah'tan bir şey olmaz dedin ha. Gerçekten gelse ne olacaktı acaba?
Plan plan yapmalıyım plan. Plan plan plan. Oğlum kapat şunu. Kafam çalışmıyor bu sesi duyduğum zaman. Çabuk avize gelinimi ara bakayım sen hadi.
Ne diyeceğim ki arayıp?
Şey diyeceksin, dedem hastalandı, acilen buraya çağırıyor seni diyeceksin. Tamam mı? O buraya geldiği zaman Serkan abin de gelecek. İkisi beraber karşılıklı o zaman birbirine barışacaklar. Ya çok güzel plan yapıyorum ben ya. Evet.
Allah akıl fikir versin dedeciğim.
Allah sana akıl fikir versin bir kere. Benim kafa ışıl ışıl, ışıl ışıl parlıyor, parlıyor.
Ay vallahi ben de şahidim.
Bak.
Hayri Bey'in zihni bir farklı çalışır. Havai fişek gibi bir patlar, bir aydınlatır.
Aynen.
Sorma gitsin.
Öperim o eli.
İyi de Alize abla sorarsa dedemin nesi var diye o zaman ne diyeceğiz?
Ha, ona bir şey bulmak lazım. Önemli, evet. Bu veba. Hıyarcıklı vebaya yakalanmış dersin. Hıyarcıklı unutma. Şeyde cephede yakalanmış, şimdi ortaya çıkmış dersin. Hadi ara bakayım.
Olacakları keyifle ve hayretle izliyorum, yemin ederim.
Sen karışma, sus bakayım. Tamam, hadi ara.
Dedeciğim son kararını bak arıyorum.
Yahu evladım son karar falan diye ara işte onu. Heyecanlı konuşacaksın, telaşlı konuşacaksın, hızlı konuşacaksın benim gibi. Tamam mı? Hadi ara bakayım.
Alo Alize abla.
Oğlum korkmuş gibi konuş, korkmuş gibi.
Acil bir durum var da onun için aradım.
Acil durum mu? Ne oldu Sarp?
Hayri dedem hastalandı. Seni sayıklıyor da gelebilir misin?
Tamam ben hemen geliyorum. Evdekilerin haberi var değil mi?
Var var. Merak etme.
Sağ ol canım ya haber verdiğin için. Geliyorum hemen, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne dedi? Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Gördün mü? Hadi bakalım. Oh, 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 oh. Tamam işte bu kadar bitti. Plan bu.
Ah Hayri dedem ya. Ah benim minnoşum ya.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.